Fel yu'min ve men şâ fel yekmür fel yekfür. Dileyen iman etsin, isteyen kafir olsun diyor. Müsaade, müsaade verdim. Hürriyet verdim. Allah'ın insanlara verdiği hakkı bunlar vermemeye kalkıyor. İlla laikliği benimseyeceksin diye baskı yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Vallahi yapılıyor ya. Haşa, Allah'tan daha ileride sanki bir hak iddia ediyor. Ya bırak, dileyen laik olsun, dileyen şeriatçı olsun, dileyen Yahudi olsun, dileyen Hristiyan olsun, dileyen çarşaf giysin, dileyen anadan doğma gelsin. Bırak ya, sen karışma, şerefsiz adam. İnsan özgür olsun. İnsan Allah'ın verdiği haklarını kullansın, karışma. Bu korkunç bir şey. Dünyanın en perişan ülkesi Türkiye. Vallahi dünyanın en perişan insan haklarının çiğnendiği, birinci sınıf insan, ikinci sınıf insan, üçüncü sınıf insan gibi sınıflara ayrıldığı ülke Türkiye. İşte geçen hafta gördünüz, iki katliam, hiçbir Müslümanın dininde, imanında, kitabında katliam var mı yok mu? Vallahi yoktur. Açıp Kur'an okuyunuz. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard fekeennema katelen nase cemi'a. Ayet ilahiyedir. Haksız yere, günahsız yere bir insanı öldüren yeryüzündeki 6,5 milyar insanı öldürmüş gibidir diyor Kur'an. Bakın dehşete kapılın, titreyin ya bu ayet karşısında. Sarsılın. Bir insanı haksız yere öldüren bütün dünyadaki insanların tamamını kurşuna dizmiş gibi Allah kabul ediyor. Ne katliamı? Müslüman katliam yapabilir mi? Sivas katliamı yapanların Allah belasını versin. Sivas katliamını yapanlara Allah lanet etsin. İslam'da yok. Kimse kabul edemez, kimse benimseyemez, kimse o olsun diyemez. Peygamber isteseydi Ebu Cehil'i yakar mıydı, yakmaz mıydı? Yakmamış bak. Yakmamış. Sen kim oluyorsun? Benimsemiyoruz. Hiçbir Müslümana mal etmiyoruz. İslam'da yok böyle şey. Tamam, caniler, şerefsizler, katiller yapmış. Müslüman olamaz.
Onları katliam yapıldı diye gazetelerde, basında, yayında, medyada, mafyada, televizyonlarda günlerce yazdılar mı, çizdiler mi? Ağladılar, sızladılar, yazdılar, çizdiler. Peki aynı katliam suçsuz yere, günahsız yere Başbağlar'da da 33 insan öldürüldü. Bunlardan hiç bahsetmiyorlar, yazmıyorlar, hiç konuşmuyorlar. Bu ne demek oluyor? O insan da bunlar insan değil mi? Hayvan oğlu hayvanlar. Onlar için tören yapıyorsun da öbürleri için niye yapmıyorsun? Onlar insan da bunlar hayvan mı? İşte insan haklarını benim külahıma anlatsınlar bunlar. Hani insan hakları? Bosna'da kesilen, ırzına tecavüz edilenler insan değil miydi? Niye şerefsiz Avrupa, şerefsiz Amerika niye sesini çıkartmıyordu? Müslümanlar ne zaman uyanacaksınız ya? Bu dünya Müslümanları ne zaman uyanacak? Ne zaman Allah'ın kitabı, Allah'ın kitabındaki fecirle, vel fecri ve leyalin aşir ayetiyle ne zaman bu Müslümanlar uyanacak? Vallahi şu anda dünyada Müslümanlar insan yerine konmuyor. Bak yeminle söylüyorum. Niye? İnsanlığımızı Kur'an-ı Kerim bize bu kadar muhteşem, bu kadar muhterem, bu kadar muazzam, bu kadar mükemmel anlatırken niye böyle oluyor? Çünkü Kur'an'dan uzaklaşmışız. Kur'an'dan korkunç derecede uzaklaşmışız. Kur'an'dan uzaklaşmaktan daha büyük bela yoktur. Haklarımızı kaybetmişiz. Bakın insan hakları, Hazreti Adem aleyhisselam yaratıldığı gün bu haklar Allah tarafından verilmiş. Biz Birleşmiş Milletler'den hak talebinde bulunuyoruz. Hala bak. Bu en korkunç bir zillettir bu. Kur'an ne söylüyor, Müslümanlar ne yapıyor? İnsanları renginden, ırkından, konuştuğu dilden dolayı ayıramazsınız. Bakın bir ayet okuyorum. Ve min ayatihi, Allah'ın alametlerindendir, Allah'ın kudretinin alametlerindendir ki halkus semavati vel ard, göklerin ve yerin yaratılması Allah'ın kudretine alamet midir değil midir? Alamettir. Bakın devam ediyorum.
وَاخْتِلَافُ elsinetikum ve elvanikum. Ey insanlar, sizin ayrı ayrı lisanları konuşmanız, ayrı dillerle konuşmuyor mu insanlar? Dilleri ayrı ve elvan, ne demek elvan? Renk demek, renk. Arapça levn, renk, elvan renkler. Elvan, renk demek. İnsanların ayrı ayrı renklerde olması. Siyahlar var, beyazlar var, sarılar var, kızıl derili var. Var mı? Var. İnsanların böyle olması, böyle yaratılması. Vahtilafu elsinetikum. Elsine lisan kelimesinden geliyor. Lisan. Lisanın çoğulu elsine. Lisan ne demek lisan? Dil, konuşmak. İnsanların ayrı ayrı lisanları, dilleri konuşması, ayrı ayrı ırklardan gelmesi, ayrı ayrı renklerden olması, aynen göklerin ve yerin yaratılması gibi Allah'ın ayetlerindendir diyor. Bakın. وَمِنْ آيَاتِهِ. Ayet bu ya. Kürtler Kürtçe konuşacak. Hiç kimse karışamaz. Allah'a göre söylüyorum ben. Anayasaya göre konuşmuyorum. Bu anayasayı 4 tane taharetsiz profesör yaptı. İnanmaya mecbur değilim. Hiç mecbur değilim. Bizim anayasamız Kur'an'dır. Kur'an'ı anayasa, yani bütün kanunların anası, esası kabul etmeyenler vallahi kafir olur, billahi kafir olur. Bütün kanunların esası, anası, mayası, kökeni, temeli, esası Allah'ın kitabıdır. Allah'tan başka kim var dünyada? İnsanların ayrı ayrı lisanlarla konuşması, ayrı ayrı renklerle renklenmesi, siyahlar, beyazlar, kızılderililer, sarılar, İnsanların, işte ayet okuyorum, bu ayet gidin bakın, Rum suresinin 22. ayeti. Rum suresi. Sure-i Rum. Bakın Rumlar Kur'an-ı Kerim'de bile geçiyor Rum. Şu anda en büyük felaketimiz kim? Rumlar bak silahlanıyor. İstanbul bizimdir diyor kafir Rumlar. Bak Kur'an'da bile Rum kelimesi var. Yani dikkat edelim diye bu Rum suresi var. Dikkatimizi çekmek için Cenab-ı Hak bu ismi vermiş. Rum. Kıyamete kadar demek ki savaş devam edecek. Çok şeylerimiz var. Şu anda gidip gelen arkadaşlarımız anlatıyor. Yunanistan Rum'dur biliyorsun, Rumlar. Yunanistan'da diyor anaokulunda okuyan Yunanlı bebeler, bebe.
İşte 2,5'tan 5 yaşına kadar. Ondan sonra ilkokulda okuyan çocuklar, Yunanlı çocuklar sabah kahvaltısında beslenmek için sabah kahvaltısına alındıklarında onlara süt içiriliyor diyor. Süt. Süt içirdikleri bardakların iç kısmında iki satır yazı var. O yazının resmini çekmiş arkadaşlar getirdi, bende var. O yazıda şöyle diyor, bütün Yunanistan'da. Gris pedos. Gris ne demek? Yunan demek. Pedos ne demek? Çocuk demek. Gris pedos. Ey Yunanlı çocuk, bu sütü içip de İstanbul'u Türklerin elinden almak için yetişmezsen içtiğin bu süt sana haram olsun yazıyor. Vallahi böyle. Sen hala uyuyorsun. Sen hala laiklik, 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 laiklik. Ulan adam İstanbul'a geliyor be. Neden, ne farkı var?